Öncekiler gitti zaten değil mi? Pekent Mekent söylemiştik. P R Kap söylemiştik. Kezban işte yok, Kezban'ı söylemedik ama o da indikatörde, o da yükseldi. Bayağı söyledik gitti arkadaşlar ya. Selva söylemiştik. Selva gitti yanlış bilmiyorsam. R G S boru söylemiştik. O gitti değil mi? R G S boru. Kaça katladı R G S boru? R G S boru çok katladı arkadaşlar. O bayağı bir katladı. R C B. Evet. Bayağı gitti o. <laughs> Gitti gitti. Bak söylediğimiz yere gitti. Evet. Söyledik ucuz hisse. E, indikatör hissesi dedik. İşte böyle gidiyorlar arkadaşlar. Öncekiler gitti zaten değil mi? Pekent Mekent söylemiştik. P R Kap söylemiştik. Bayağı gitti o. <laughs> Gitti gitti. Bak. Gitti gitti. Bak. Gitti gitti. Bak.
Gitti de gitti. Ardına bile bakmadan gitti de gitti.